Selamünaleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar buradan küçük kardeşlerime, abilerime sesleniyorum. Arkadaşlar kesinlikle sanal bahis, iddia, yok telefondan işte kumar oynayayım, yok işte yüz lira atayım, yok iki yüz lira atayım. Sakın ama sakın bu kendinizi hallere kaptırmayın arkadaşlar. Yok işte iki yüz lira atayım, iki yüz lirayı on bin yapayım, on bini yirmi bin yapayım. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Bu para katlanmıyor. Ne yapıyor biliyor musunuz? Bu sitelerin gerçek yüzünü size söyleyeyim mi? Ben yaklaşık üç dört senedir oynadım. Bu sitenin gerçek yüzünü gördüm. Yani nasıl diyeyim size? Bakıyor sizin para atma miktarlarınıza bakıyor, alışkanlıklarınıza bakıyor. Ya diyor ben diyor bu adama diyor, adam zaten diyor bayağı bir atıyor kaybetmiş diyor. Zaten de buna bir iki tane ben yem atayım diyor. Hani bırakmasın diyor, oynamaya devam etsin diyor. Zaten diyor bu yüz lirayı on bin yapınca zaten durmayacak diyor. Hani adamlar artık bunu biliyor yani. İnsanların huyunu falan çözmüş, çözmüş yani arkadaşlar. Ya o yüzden hani kimse bu hallere kapılmasın işte. Hani kesin şunu diyorsunuz. Yaş, benim yaşım işte atıyorum yirmi. İşte bu yirmi bir yaşında bir tane çocuk var. Onun arabası var, her şeyi var. Benim niye olmasın? İşte o nereden yaptı, işte o nasıl aldı? Arkadaşlar çalışacaksınız ya. Yapacak hiçbir şey yok. Tamam, ekonomik olarak kötü bir ülkeyiz. Ama bu yüz lira atayım, iki yüz lira atayım, belki yok kredi çekeyim. Ben bu parayı katlayayım, bu parayla her şey yaparım. Öyle bir dünya yok arkadaşlar. Kimse bedava size para vermez. Bedava para dağıtmaz. Hani şöyle söyleyeyim, bu attığınız paralar var ya, bak ben de kendim de dahil diyorum. Bu attığımız paralar hep teröristlere gidiyor arkadaşlar. Bunlar örgüt. Bunlar gerçekten terörist. Hani bunlar sizin beş kuruşunuza bile bakar yani, anladınız mı? Aa bak şimdi belki ben oynamasaydım şu an altımda araba vardı. Belki bir evim vardı. Ya belki çok şey alabilirdim yani. Hayalimde ne varsa çoğu şeyi gerçekleştirebilirdim. Yani size demem o ki kumar gerçekten boş bir şey. Gerçekten oynanmaz. Bir şeye sahip olmak istiyorsanız arkadaşlar güçlü bir idare göstereceksiniz. Çalışacaksınız, çabalayacaksınız. Yani şu an konuşurken bile büyük bir kayıpların içerisindeyim. Yani akıllandım mı? Akıllandım. Bir daha oraya bir kuruş bile atmam yani. Arkadaşlar yemin ederim bak dibin dibini de gördüm. Açta kaldım, susuz da kaldım. Ama sabrettim ya. Yani psikolojik olarak da çok kötü, çok kötü oluyorsunuz ya. İnanın ki çok kötü durumda oluyorsunuz. Yani diyorsun elini cebine atıyorsun lan beş kuruş param yok. Ben adam değilim diyorsun kendine. Hani kendine kızıyorsun ya, kendine sövüyorsun. Sen niye böyle şeylere karıştın diye. Ama Ben bırakacağım deyip de ertesi gün yine oynayanlar var. Direkt atıyorum maaş geliyor, direkt maaş olduğu gibi yatıran insanlar var. Ya kaybediyoruz ya, hani kaybediyoruz. Hala niye çabalıyoruz ki? Kaybedenleri unutmak lazım arkadaşlar. Gerçekten kabullenmemiz lazım. Ya adam evli, çocuğu var. üç tane çocuğu var veyahut da iki tane çocuğu var. Gidiyor bez alacağına veyahut da mama alacağına, ailesine bir iki ekmek alacağına tüm maaşını oraya yatırıyor arkadaşlar. Yani şimdi diyor ki adam zaten de benim on bin borcum var diyor. Oynayayım diyor, öderim diyor, sıkıntı olmaz diyor. Ama on bin oluyor, yirmi bin oluyor, otuz bin oluyor. Hani büyük bir rakamlara kadar gidiyor arkadaşlar. Hani nereden dönersem kârdır diye bir lafı var ya. Aynen öyle. Nereden dönerseniz kârdır arkadaşlar. Ya benim de mesela ödemelerim var. Her şeyim çok gecikmede. Mesela iki ay geriden gidiyorum. Bankalar beni arıyor. İşte yok borcunuzu yatırın, yok bunu yatırın, yok şunu yatırın. Hani insan gerçekten rahat olamıyor yani psikolojik olarak da gerçekten çok kötü bir duruma düşüyor. Yani demek istediğim arkadaşlar, burada videolar görüyorsunuz YouTube'da. Yok işte bir milyon kazandım, yok işte beş yüz bin kazandım, iki yüz bin kazandım vesaire vesaire. Yani bunlara inanmayın arkadaşlar. Bunlar da şerefsiz. Onlar da örgütlenmiş bir insanlar. Sizin ceplerinizi aşırmak için her şey yapıyorlar. Orada site önerisi yapıyorlar. Görüyorsunuzdur. Yok işte oynadığım site bu. İşte yani bir de insanları nasıl çekiyorlar? Yok işte size büyük bir miktarda kazanmış adam. Yok işte çekiliş var, o var, bu var. Sizi avucunuzun, avucunuzun içine çekmeye çalışıyor bu insanlar. Arkadaşlar bu insanlara prim vermeyeceksiniz. Gerçekten vermeyeceksiniz bakın. Eğer siz bu hayallere kapılıp gidersiniz. Yok işte ben milyonlar olacağım, yok işte çok kazanacağım, işte bu parayı alacağım, işte borcumu kapatacağım. Arkadaşlar gideceksiniz ondan bundan borç alacaksınız. Borca borcu kapatmaya çalışacaksınız. Ama kapatamayacaksınız. Siz bunu oynamaya devam ettikçe kapatamayacaksınız. Yani ne yaparsın? Dişini sıkarsın. dört beş ay bak. dört beş ay bu kumar oynama. Bak yemin ediyorum çoğu şey hayatında yoluna girecek. Bak sadece dört beş ay oynama ya. Oynama bak gör hani huzurun olacak. Her şey yoluna girmeye başlayacak. Yavaştan yavaştan sabredeceksin. Ben oynamayı bıraktım mesela arkadaşlar. Yani ben iki yüz bin borcum vardı benim. Ben bu oyunu üç senedir oynadım. Askerden geldiğimde yani bir arkadaş bana gösterdi. Arkadaş on sekiz bin kazanmış vesaire falan. Gel sen de oyna falan, sen de kazan falan dedi bana. Lan ben de bir baktım, girdim, oynadım, ettim. Bir baktım lan üç sene sonra bir bak iki yüz milyar kayıp ya, iki yüz milyar. Belki daha çok var. Bak belki <laughs> daha da çok var. Ha, elden aldım borçları falan vesaire, onları hesap etmiyorum. Demek istediğim arkadaşlar, gerçekten bu kumar oynanmaz. Hani kumarla oynamak hayatınızla oynamak gibidir.
Hani hiçbir şey, o kadar kayıplarınız olur ki sürekli kayıplarınızı düşünürsünüz. İşte ben keşke bu para oynamasaydım. İşte ben parayı keşke yapmasaydım, etmeseydim. Hep böyle dizlerinize vuracaksınız. Ne olacak yani? Kesin şöyle bak, bu kumar oynayan insanlarda yüzde yüz var. Şimdi mesela atıyorum adam maaşı geliyor. altı milyar para atıyor, oynuyor, tamam mı? Paranın tamamını kaybedince sesi böyle kısılıyor. Böyle yüzünde bir kızarıklık oluyor, bir pişmanlık oluyor. Kafasını duvarlara vuruyor ama öteki ay ne yapıyor biliyor musun? Yine aynısını yapıyor. Hani pişmanlık duyuyor, yine aynısını yapıyor. Arkadaşlar yapmayın, etmeyin. Yemin ederim bak bu yuva yıkar. Bu bağımlılık kadar kötü bir illet yok. Boş bir oyun yani. Sürekli yok oradan çeviriyorsun, slot çeviriyorsun, yok bunu çeviriyorsun vesaire falan. Bunların hepsi zaten programlanmış arkadaşlar. Bunlarda zeka programı var. Adamlar bunları zaten programlıyor. Size adamlar mal mı beleş para versin? Ne yapıyor biliyor musunuz orada arkadaşlar? Atıyorum bir oyunu yüz kişi oynuyor. O yüz kişiden bir kişi kazanıyor arkadaşlar. Hani kasa daima artıda. Siz zannediyorsunuz ki ben işte yüklü miktarda yatırayım kazanırım. Ve onu yapayım kazanırım. Ama yok öyle bir dünya arkadaşlar. Sen bu kumar oynamaya devam ettikçe hiçbir zaman kazanamayacaksın. Şerefini kaybedeceksin. Karakterini kaybedeceksin. Karakter olarak değişeceksin. Arkadaşlarını, çevreni, dostunu, eşini, her şeyini kaybedeceksin arkadaşım bu oyunu oynamaya devam ettikçe. Arkadaşlar ben İnşallah bu kadar şeyleri söyledim ama inşallah ne bileyim eğer oynayanlar varsa da inşallah bırakmaya vesile olmuşumdur. Veyahut da böyle oynamaya başlayacak insanlar inşallah başlamaz. Hani gerçekten hayatınızı mahvedersiniz. Benim çevremde görüyorum ben sürekli bu oyunu oynayan insanlar var. Psikolojileri çok kötü. Gerçekten berbat bir durumdalar. Ben söylüyorum oynamayın diyorum. Hani bu hayatımızı mahvetti zaten. Daha nereye kadar mahvetmesine izin vereceğiz ki arkadaşlar. Demek istediğim arkadaşlar, benim bu kanalı açma sebebim de bu şerefsizlerin gerçek yüzünü ortaya çıkarmak. Bana sürekli mesaj atıyorlar. Yok işte sana işte yüz free spin veriyoruz bedava. Yok gel çevir, yok şunu yap, yok bunu yap. Arkadaşlar kanmayın ya, bu şerefsizlere gerçekten kanmayın. Bunlar diyorum ki örgüt örgüt. Bizim bu attığımız paralar teröriste gidiyor ya. Yemin ederim teröriste gidiyor. Bunlar örgütlenmiş arkadaşlar. Sizin emek hakkınızı, alnınızın terini kolay bir şekilde alabiliyorlar ya. Saniyeler içerisinde alabiliyorlar. Arkadaşlar buradan gerçekten size öyle bir sesleniyorum ki bakın. Artık sesim çıktığı kadar bağıracağım yani. Kulaklarınızı açın.
Gözlerinizi açın arkadaşlar. Bunlar sizin cebinize, cebinizden para çalmaya çalışıyorlar bu şerefsiz insanlar. Siz de gidiyorsunuz YouTube'da orada burada izliyorsunuz, adamlara prim veriyorsunuz. Yok abi dileniyorsunuz orada, ben görüyorum ya. Abi bana para atsana. İşte abi o kadar kazanmışsın, bana bin lira atsana. Yok şu yok bu. Yapmayın arkadaşlar, yapmayın. Vallahi gençliğinize yazık.